De bire eşittir. Cevabımız Diyarbakır, Denizli, Domuzlu artık neyse olacaktır. Tamam mı? Hallettik mi? Vallahi on sekizde hallettik. Bayır aşağı gidiyoruz gençler. Geldik on dokuzuncu soruya. on dokuz neymiş? Ha, bir üstel eşitsizlik. E. E ne demekti arkadaşlar? E, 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 zamina, mina, E, E. Arkadaşlar E exponential Euler sayısı diye geçer. Bunu Euler amcamız bulmuş. Bir gece oturmuş. Ee, iftarını yapmış. Güzel. Ondan sonra işte kerahat vakti uyumuş. Ondan sonra kalkmış. Güzel yatsı namazını kılmış. Sonra demiş ki ben şu Euler sayısını bir bulayım. Bir bulayım demiş. Sabaha kadar, sahura kadar. Sen misin ben misin? Yer, yer misin yemez misin? Hesap makineleri girmiş Google'a, Google'a, forumlara yazmış, bilmem ne yapmış. Sonra oturuyorum evde bir gün bir telefon dırırır, açtım. Alo, hayırlı sahurlar, hayırlı sahurlar, ben Euler. Buyur kardeş dedim yani, hayırdır? Ya işte Euler sayısını bulmaya çalışıyorum ama bir yerde hata yapıyorum sürekli. Ya şu soruya bir baksana Merthoca. Ya dedim biraz müsait değilim ama hadi dedim kitap yazıyorum. Dön at dedim bir WhatsApp'tan gönder. Tak geldi. Baktım böyle uzun bir işlem. Çat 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 bir koydum. Alttan girdim, üstten çıktım. Dedim kardeşim iki virgül işte yetmiş bir küsür dedim. Ya dedi Allah razı olsun ya dedi. Dedim sıkıntı yok. Ondan sonra o günden bugüne e, ense tokat e, popoya şaplak arkadaşız Euler'le. Ama tabii e, bir süre önce kaybettik. E, Allah mekanını cennet etsin Euler amcamızın.